Bugün yanımda canım kardeşim Emirhan Çakal var.
Arkadaşlar hoş bulduk.
Bu gördüğünüz ipi birazdan ben start verdiğimde şuradan çıkaracaksınız. Şuradan tutacaksınız.
3, 2, 1, başla!
Liderler Bingo oyununa hoş geldiniz. Burada rakamlar var sırasıyla. 4 sıra şeklinde. Buradan bu rakamları ezberleyip şurada gördüğün engelleri aşıp o rakamları alıp buraya sırasıyla koymak zorundasınız. Olur muydu abi?
Gerçekten kalbimden oynuyor oğlum adam.
Olur muydu? 2-3 burada buldum, koş. Peki Çakal.
Benim de bugünkü finalistimize hediyem 20.000 TL oluyor.